Merhaba arkadaşlar. İsmim Yusuf. Evimin terasında hidroponik sistem, yani akan su kültüründe çilek yetiştiriciliği yapmaktayız. Bugün seramızın kurulumunun ikinci günü. Toplam 50 tane fidemiz var. Fideler açık köklü geldi. Oysa ki frigo fideleri istemiştik. Bu ikinci günde daha hemen açık köklü olduğu için mantar hastalığı geldi. Bu mantar hastalığından dolayı fidelerimizin köklerini kestim. Eski köklerine. Sisteme yaklaşık 35-40 litre su olan sistemime 6 miligram çamaşır suyu ekledim. Bu işlemi dün yaptım. Bugün fideleri kontrol ettiğimde herhangi bir beyazlık, pamuksu bir beyazlık olmadığını gördüm. İleriki aşamalarda nasıl olacak deneyeceğiz. 2 günlük fidemizde yeni yeni kök atmalar var. Yaprak açmalar var. Başarılı olduğu gibi duruyor. Bakalım ne kadarını kurtaracağız. İleriki videolarda çekeceğim. Amatörce bir sera, hobi amaçlı, deneme amaçlı yaptım. Şu anda kontrol ettiğimde EC değeri 1.7, pH değeri 5.7, 5.6 civarında. Terasa çok fazla güneş vurmadığı için şu şekilde bir bitki yetiştirme ledi aldım. Sabah doğumunda ve akşam güneş batımında devreye giriyor. Bitkilere en azından bir faydası olur diye düşündüm.
İleriki süreçte tekrar videoları sizle paylaşacağım. Bitkilerin gelişimini beraber gözlemleyeceğiz. Hepinize teşekkür ederim.